Merhaba değerli okul öncesi öğretmenleri. Şimdi erken çocukluk eğitime girişin ikinci sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir soru çok bilgi diyerekten yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki öğretmenim, hemen soruya bir bakalım sizlerle birlikte. Soru ekranımıza yansıdı. İnsan doğuştan ne iyidir ne de kötüdür. Onu şekillendiren çevresidir. Çocuğun ruhu ve bedeni paralel olarak geliştirmelidir. Bu yüzden çocuğun ilk eğitimi ahlak eğitimi olmalıdır diyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi demek ki ahlak eğitiminden bahsediyorsa paragrafta bu arkadaşlar Orta Çağ filozoflarından bir tanesi olacak. Ahlak eğitiminden ve din eğitiminden bahsediyorsa benim aklıma sınavda Orta Çağ filozofları gelecek. Hemen seçeneklere bakıyorum bakın. Farabi Orta Çağ filozofu, Gazali Orta Çağ filozofu, Sadi Orta Çağ filozofu, İbn Sina Orta Çağ filozofu. Peki Cicero ise arkadaşlar ilk çağ filozofu. Demek ki benim bu tarz sorularda tarihçedeki filozofların hangi orta çağ mı, ilk çağ mı, yeni çağ mı, yakın çağ mı ait olduğunu önce eşleştirmem gerekiyor. Demek ki ben ikinci soruda direkt Cicero'yu ne yapıyorum arkadaşlar? Direkt sorunun içerisinden analiz ediyorum. Peki Cicero ilk çağ filozofu olduğu için ikinci soruyla uzaktan yakından ilgisi yok öğretmenim. Ama gelin bakalım Cicero ile ilgili bilgilerimizi tazeleyelim arkadaşlar. Peki Cicero bize ne demişti arkadaşlar? Cicero ilk çocukluk döneminde çocukların okula gitmesi önemlidir. Ve özellikle arkadaşlar bellek kültürü her şeyi kaydeder diye bir sözü vardı. Peki bellek kültürü her şeyi kaydediyorsa erken çocukluk döneminde çocuklara devlet eğitimi verilmelidir demişti. Peki Cicero'ya güle güle diyoruz arkadaşlar. Geldim diğer kısma. Farabi arkadaşlar. Peki Farabi biliyorsunuz ki ikinci öğretmen unvanını almıştı. Peki birinci öğretmenimiz kimdi arkadaşlar? Tabii ki de Aristoteles. Peki Farabi'nin başka ne gibi özellikleri vardı? Farabi eğitimde arkadaşlar disiplin çok sert olmamalı, çok yumuşak da olmamalı. Yani öğretmen mümkün olduğunca kararında bir disiplin uygulamalıdır diyor. Bir de öğretmenim Farabi'nin Mutluluk Kazanma adlı bir eseri var. Bu eserinde çocukların mutluluk kazanması için mutlaka arkadaşlar dini eğitimle eğitilmesi gerektiğini savunuyordu. Peki yukarıdaki paragrafla Farabi'nin içeriği uyuşmuyor arkadaşlar. Çünkü Farabi'nin özellikleri bunlar değil. Demek ki Farabi de değilmiş bu sorumuzun cevabı. Buna da güle güle diyoruz arkadaşlar. Geldim Gazali'ye.
Gazali'ye baktığımızda ise benim aklıma arkadaşlar bir tane eseri gelecekti. İhtamu Ulumati Din arkadaşlar. Peki İhtamu Ulumati Din adlı eserinde şunu söylüyordu. Hayvanları bile eğitebiliyorsak insanları da eğitebiliriz diyor arkadaşlar. O yüzden bir insanın eğitimine başlayacaksak arkadaşlar biz dini eğitim vermeliyiz diyor arkadaşlar. Demek ki Gazali deyince benim aklıma İhtamu Ulumati Din adlı eseri gelecek ve din eğitimi verilmesi gerektiğini savunacak arkadaşlar. Devam ediyorum öğretmenim. Sadi'ye bakalım. Sadi de Orta Çağ filozoflarındandır. Peki Sadi'nin arkadaşlar şöyle bir sözü var bakın. Yaş ağacı istediğiniz kadar bükün, şekil verebilirsiniz. Kuru ağaca şekil veren tek şey ateştir diyor arkadaşlar. Peki ben bu sözünden ne anlıyorum? Ağaç yaşken eğilir anlıyorum arkadaşlar. Yani erken yaşta çocuklara dini eğitim vermeniz gerekir diyor. Bakın Sadi'nin hani ağaç yaşken eğilir sözü arkadaşlar günümüze kadar ne yapmış? Gelmiş. Peki öğretmenim Sadi de değil yukarıdaki paragrafta. Peki E seçeneğine bir bakmanızı istiyorum. İbn Sina arkadaşlar. Peki İbn Sina insan doğuştan ne iyidir ne kötüdür. Onu şekillendiren çevresidir diyor. Peki insan doğuştan ne iyidir ne kötüdür diyorsa demek ki arkadaşlar İbn Sina insanlara doğuştan nötr bakıyor arkadaşlar, nötr. Yani ne iyidir ne kötüdür. İnsan doğuştan arkadaşlar hiçbir şeydir diyor. Onları şekillendiren çevresidir diyor arkadaşlar. Peki çocuğun ruhunu ve bedenini paralel olarak geliştirmeliyiz diyor. Yani ruh ve beden eğitimine önem veriyor. Peki ruh ve beden eğitimine önem verdiği için de arkadaşlar ruhumuzu ve bedenimizi eğitmek için çocuğun eğitimi, ilk eğitimi özellikle ahlak eğitimi olmalıdır diyor. Demek ki arkadaşlar ben soruda ahlak eğitimini gördüğüm zaman aklıma ne gelecekmiş? İbn Sina. Peki İbn Sina şunu söylüyor bize. Çocuğa eğitim vereceksek mutlaka 4-14 yaş arasında arkadaşlar kesintisiz eğitim vermeliyiz. Peki öğretmenim 6 ile 14 yaş arasında kesintisiz eğitim vermeliyiz diyen İbn Sina demek ki okul öncesi dönemine arkadaşlar önem vermiştir. Aynı zamanda ilkokul ve ortaokula da arkadaşlar önem vermiştir. Peki çocuklara hem okul öncesinde hem ilkokulda ve ortaokulda ahlak eğitimi vermeliyiz. Yani nasıl eğitim vereceğiz arkadaşlar? Dini eğitim vereceğiz. Demek ki bu sorumuzun cevabı arkadaşlar ne olacakmış? İbn Sina. Peki İbn Sina'nın başka bir özelliği var arkadaşlar. Dünyada 3. öğretmen unvanını almıştır. Peki o zaman hemen birinci ve ikinci öğretmeni de tekrar edelim. Birinci öğretmen Aristoteles, İkinci öğretmenimiz arkadaşlar Farabi. Üçüncü öğretmenimiz ise arkadaşlar İbn Sina. Peki milletin öğretmeni unvanını alan kişi ise modern eğitimin babası ise arkadaşlar, çağdaş eğitimin temellerini atan kişi ise komünist arkadaşlar.